Vega okullarında yabancı dil edinimini pekiştirmek amacıyla her sınıf düzeyinde de teknolojiden yararlanmaktayız. Dijital kütüphaneler ve ESL gibi online programlarımızın her biri müfredatımıza entegre bir şekilde uygulanmaktadır. Bu sene müfredatımıza entegre ettiğimiz Oxford International Curriculum ile birlikte uluslararası nitelikte bir dil edinim eşiğine adım atıyoruz. Yaparak ve yaşayarak öğrenme felsefesini temel alan uluslararası standartlardaki akademik müfredatımızla birlikte öğrencilerimiz matematik, bilim, bilişim ve sanat alanlarında da kendini ifade edebilme şansı elde ediyorlar. Bu sayede öğrencilerimiz bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurarak her bir Vega Okulları öğrencisinin dünya standartlarında uluslararası geçerliliği olan kurumlar tarafından verilen sertifika ve belgelere sahip olmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda uluslararası nitelik taşıyan pek çok sınav sayesinde öğrencilerimize sadece kendi okulundaki öğrenciler arasındaki yabancı dil yeterliliğini değil, diğer ülkelerde yaşayan yaşıtları arasındaki yabancı dil yeterliliğini de ölçme fırsatı tanıyoruz. Hedefimiz öğrencilerimizin eğitim ve öğretim hayatlarında akademik çalışmalarını etkili bir şekilde yönetmede ihtiyaç duyacakları yabancı dil yetilerini severek geliştirmelerini sağlamak, İngilizcenin iletişim aracı olarak kullanıldığı farklı çevrelerde kendilerini ifade edebilmeleri ve bilgi alışverişinde bulunabilmeleri için gerekli olan yabancı dil bilgi ve becerilerini edinebilecekleri yaşantılar sunmaktır. Böylelikle en temel hedefimiz de öğrencilerimizi globalleşen dünyanın gereklilikleri çerçevesinde iletişim bazında hiçbir endişe taşımayarak geleceğe hazırlamak olarak şekillenmektedir.